Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi yeni çıkan Transformers Bot Bots'un kutu açılımını inceleyeceğiz. Ama önce aşağıdan like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, yeni çıkan ben üçüncü seri, ben bunu internetten getirttim on beş liraya. Şimdi İnter- daha ucuzları da var, daha pahalıları da var. Evet arkadaşlar, şuradan gözüküyordur. Transformers botbots nokta com'dan bunların başka büyük serileri, küçük serilerini de alabilirsiniz. Ben şimdi kutu açılımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arkasını aç çevirdiğimizde on beş lira yazıyor zaten. Buradan açacağız. Şimdi şöyle açtık. Bakıyoruz. Bir gitar çıktı. Arkada yüz var. Şimdi bakalım için ne olduğuna, ismine bakalım. Bakalım. Kutuyu köşeye aldık. Evet arkadaşlar. Açıyoruz. Bir sürü karakter var. Baktık. Evet, müzik mob ve bizim şey karakterimizin ismi Axwell'miş. Altında da nasıl dönüşeceği yazıyor. Arkadaşlar net gözüksün. Yakınlaştırayım. Bir adama dönüşüyormuş. İlk önce böyle tutup gitara, gitarın arkasına alacakmışız. Sonra bacaklarını açacakmışız. Arkadaşlar bir elle kamerayı tuttuğum için biraz zor oluyor. Açtık. Kollarını çıkartacağız. Arkadaşlar kollarını çıkartın diyor. Böyle yan mı dönüyormuş? Döndürün diyor kollarını. Döndürdük. Sonra arkadaşlar Döndürün diyor. Netleşsin bu arkadaşlar. Kafasını döndürün diyor. Bakıyoruz. Kafası da döndü. Şöyle bir figürümüz oldu. Arkadaşlar. Hem de gitar oluyor. Çok güzel. Bu figürümüz oldu. Transformers botbots figüründen çıktı. Evet arkadaşlar, bizimkini de ben bu haritada arıyorum, arıyorum. Evet arkadaşlar. Bu çıktı. Bunu da tik atmıştım önceden. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Burada diyor ki en üsttekiler üç puanmış. Şu üsttekiler. İkinciler, ikinci kattakiler iki puanmış. Yani bizimki iki puanmış arkadaşlar. Ve diyor ki arkadaşlar en alttakiler üç, en alttakiler bir puanmış. Burada gördüklerinizin hepsi bir puan, bir üstü iki puan ve en üstü üç puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımı, kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.